Tanrım, yıllardır unutmaya çalıştığım bu azaptan ne zaman kurtulacağım? Zeynep'in kulaklarımdan eksilmeyen bu sesini ilk duyuşumu dün gibi hatırlıyorum. Odamda tıbbiyenin 4. sınıf sınavlarına hazırlandığım bir gündü. Evde yalnızdım. Anacığım her zaman olduğu gibi beni okutabilmek, para kazanmak için evlere gündeliğe gitmişti.
Mehmet oğlum! Merak ettin değil mi? Yeni kiracılarım. Bugün taşındılar. Ana kız maşallah pek neşeli insanlar.
Hayatımın akışını değiştiren kahkahalar. Halbuki her şey ne kadar güzeldi. Üniversitede pırıl pırıl pespembe günler.
Mehmet! Mehmet! Aşk olsun. İnsan ders çıkışı bir dakika olsun beklemez mi?
Kusura bakma Necla. Hocanın anlattıklarından kafam o kadar karıştı ki ne yaptığımın farkında bile değilim.
Anlaşılan dershanenin kapalı havası sana dokunmuş. Ne yapıyoruz? Gene beraber mi çalışıyoruz?
Yok, bu sefer ayrı ayrı çalışalım. Biliyorsun, beraber olunca dersten çok lafa dalıyoruz.
Haklısın. Öyleyse çok sıkı çalışalım. Pazar günü beraber olmayı hak edelim. Buluşuyoruz değil mi?
Bu da sorulur mu? Tabii buluşuyoruz.
Buna çok sevindim.
Merhaba. Merhaba.
Ne o amcaoğlu, bu ne dalgınlık? Bizi bile görmeden solluyorsun.
Kusura bakma İsmail, görmedim.
Artık akşamları meyhaneye uğramıyorsun. Yoksa yakında doktor çıkacağım diye burun büyüklüğüm ha?
Bunu da nereden çıkardın? Derslerden başımı kaldıramıyorum, hepsi bu.
Şşt, şuraya bak, bizim büyük amca gidiyor. Geberemedi gitti koca moruk.
Aa, böyle konuşma canım. Ne de olsa rahmetli babalarımızın büyük abi.
Olmaz olsaydı. Morukta bok gibi para var. Bize koklattığı bile yok. Bir an önce bu dünyadan voltayı alsa da biz de mirasından ufak ufak faydalansak. Ama bu dünyada iyiler gidiyor, kötüler kazık kakıyor. Baksana yengemiz hasta yatağında kıvranıyormuş.
Ah, ben de onu görmeye gidiyordum. Hadi sen de gel.
Yo, o moruk evdeyken ben dünyada o eve adım atmam. Ben başka bir gün uğrarım yengeme. Hadi eyvallah. Annene de selamımı söyle.
Sen de anneni ellerinden öptüğümü bildir.
Hı.
Merhaba amcacığım, öpeyim.
El öpenlerin çok olsun.
Yengemin bir hatırını sorayım dedim.
Günlerdir aklın neredeydi?
Öpeyim yengeç.
Oo, benim doktor oğlum gelmiş.
Nasılsın yenge?
Kendimi çok yorgun hissediyorum. Hiç dermanım kalmadı.
Yakında bunların hepsi geçecek. Hiçbir şeyin kalmayacak.
Sen benim doktorum olur, sık sık uğrarsan belki.
Meyhaneye gitmekten vakit bulursa belki uğrar. Geçen akşam seni o serseri yeğenin İsmail'le meyhaneye girerken gördüm. Yoksa seni o serseri İsmail mi baştan çıkartıyor?
Ben çocuk değilim amca. Canım istediği zaman bir bardak bira içebilirim.
Baban gibi. Bir zamanlar o da meyhanelerden çıkmazdı. Şimdi de annen yabancı evlerde gündelikçi olarak çalışıyor.
Haklısın amca. 2 yıl sonra diplomamı alıp doktor çıkınca anama benim için yaptığı fedakarlıkları fazlasıyla ödeyeceğim.
Ödeyecekmiş. Farz et ki doktor çıktın. Hangi parayla muayenehane açıp hastalarına bakacaksın? Hangi parayla?
Merak etme amca. O parayı sizden isteyecek değilim.
İstesen de vermem. Sana kaç defa okumayı bırak, ticarete atıl dedim.
Yeter Cemal Efendi, çocuğu rahat bırak. Şimdi bu sözlerin sırası mı?
Ben onun iyiliği için konuşuyorum hanım, iyiliği için.
Sağ olun amcacığım.
Sen amcanın kusuruna bakma oğlum.
Hadi şimdi odana istirahat et. Sonra derslerine çalış.
Olur.
Olur mu yavrum?
Onu tekrar görebilmek için gece yarılarına kadar pencere arkalarında bekleyişimi dün gibi hatırlıyorum.
Sizin karşı evin üst katına bir fıstık taşınmış ha.
Haberim yok.
Ulan senin de hiçbir şeyden haberin yok be. Biraz kafanı kitaplardan kaldır da etrafına bak. Analar ne kuzular doğuruyor. Mahallenin bütün delikanlıları kızdan söz ediyor. Bir içim su hem de pasörmüş. Edirne kapıdan gelmişler. Anası fabrikada işçiymiş. Kız bütün gün evde yalnız anladın mı?
Farkında değilim.
Biraz farkında olsan fena olmaz. Mahalledekilerden biri şimdiye kadar ayarlamadıysa tabii. Hey Rıza Spor, Toto'dan ne haber lan? Bu hafta garanti 13 var abi. Ulan Fener'e bank oyna ha. Bak lan ben vereceğim ulan parasını. Tamam bakayım seni.
Arkadaşlar, size tüberkülozlu bir hastanın akciğer filmini gösteriyorum. Burada bir kavite görüyorsunuz. Halk dilinde buna akciğerde yara denir. Hastanın tek şikayeti öksürüktür. Sizlere ısrarla her öksüren hastada bir akciğer filmi çektirmenizi tavsiye ederim. Çünkü verem memleketimizde çok önemli bir sorundur. Bu zamanımızın kanı.
Mehmet. Mehmet. Mehmet! Bu ne dalgınlık böyle?
Vallahi hocanın anlattıklarını düşünüyordum da.
Bu pek hocanın anlattıklarını düşünmeye benzemiyor.
Sence ne olabilir?
Bilmem.
Hey komşu, böyle acele acele nereye?
Bana mı sordunuz?
Herhalde kendi kendime değil, tabii size.
Benimle konuştuğunuz için çok mutluyum.
Size kalsaydı cesaret edip benimle konuşamayacaktınız. Ama benimle konuşmak için arkamdan geldiniz.
Evet...
Zaten 3 haftadır kedi ciğere bakar gibi bizim pencereyi gözetliyorsunuz.
O kadar güzelsiniz ki size bakmaktan kendimi alamıyorum.
Bugün de peşime düştünüz. Kim bilir yarın neler yaparsınız. Yalnız şunu iyi bilin ki her kuşun eti yenmez.
Rica ederim.
Şimdi sizinle açık konuşalım. Beni durmadan pencereden gözetlemenizi istemiyorum. Mahallenin diline düşmek istemem.
Ama ben sizi görmeden yapamam.
Ya, daha önce ne yapıyordunuz?
Daha önce sizi tanımıyordum.
Ya, şimdi pek mi tanıyorsunuz?
Evet ama tanışmak istiyorum.
Pencereden pencereye sen bana hayran, ben cama tırman. Böyle tanışmak mı olurmuş?
Peki nasıl olur?
Kızım siz kaç yaşındasınız?
22.
22 mi? <laughs> Bana göre siz ancak 7-8 yaşında toy bir çocuksunuz. 22 yaşında her delikanlı, beğendiği kızı komşulara çaktırmadan görmenin bir yolunu bulur.
Peki nasıl?
Koca aptal! Beni sinemaya davet etmek için ne bekliyorsun?
You are the new student. Come closer.
You cannot see.
You think I cannot see.
Of all things, to live in darkness must be the worst.
Fear is the only darkness. Never assume that because a man has no eyes, he cannot see. Close your eyes. What do you hear?
I hear the water. I hear the birds.
Komşu, hemen çek elini. Ben böyle şeyleri sevmem. Yoksa sinemaya gittiğimiz ilk ve son gün olur.
Listen for the color of the sky. Look for the sound of the hummingbird's wing. Search the air for the perfume of ice on a hot day. If you have found these things, you will
Daha ismini bile bilmiyorum.
Zeynep.
know.
Zeynep.
Nasıl, beğendin mi?
Do you hear your own heart?
Çok güzel.
Ya seninki?
Mehmet.
No.
Mehmet.
Beğendin mi?
Do you hear the grasshopper which is at your feet?
Hı, fena sayılmaz.
Old man, how is it that you hear these things?
Young man, how is it that
Nerede oturalım?
Geç şöyle. Merhaba.
Kim o selamlaştığın delikanlı?
Benim mi?
Yok, benim, tabii senin.
Şey canım, Hasan. Bizim kahvecinin oğlu.
Bizim mahallenin çocukları.
Ya öyle mi?
Garson!
Fena delikanlı değil, yakışıklı çocuk.
Hı. Çok mu hoşuna gitti?
Hoşuma gitti demedim, sadece yakışıklı dedim.
Evet ama öyle bir söyledin ki.
Aptallığın lüzumu yok. Çeneni yoracağına pastanı yemene bak. Hasan, fena delikanlı değil, yakışıklı çocuk.
Acaba hayatında başka bir erkek var mı? Benimle de dalga mı geçiyor? Evet, evet. Bunları onunla açıkça konuşmam lazım.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Bana sokulmayışının, elini bile tutmama izin vermeyişinin bir sebebi olmalı.
Devam et.
Acaba hayatında başka bir erkek mi var?
Şimdi de kıskançlık mı başlıyor?
Bana karşı uzak kalmanın sebebini araştırıyorum.
Ben ciddi bir kızım, hepsi bu. Eğer bir sevgilim olsa, seninle Tanrı'nın günü sinemalarda, sokaklarda dolaşır mıydım? Eğer dostluğumuzun devamını istiyorsan daha uslu, daha akıllı olman gerek. Ah, şu doğanın güzelliğine bak, insanın kucaklayacağı geliyor. Bana şarkı söylemeni istiyorum.
Şarkı mı?
Hı hı, neden olmasın? Eskiden beni tavlamak için pencerenden serenatlar yapardın. Şimdi dut yemiş bülbüle döndün.
İyi ama sırası mı?
Sırası mı ne demek? Benim için söylemeni istiyorum.